Merhaba arkadaşlar. Çıkmış soru çözüm videoları serimize devam ediyoruz. Bugün 2025 LGS çıkmış soru çözümü yapacağız. Hemen soruyu okuyalım. Yukarıdaki bilgiye göre kim arkadaşları hakkında pozitif bir şey söylemiştir? Buradaki cümlelerde pozitif olan cümleyi bulacağız. Tim doesn't forget to organize parties for my birthdays. Alex demiş ki Tim benim doğum günlerimde doğum günü organizasyonları yapmayı unutmaz. Bu olumlu mu? Evet, olumlu bir cümle. Fred demiş ki I don't like spending time with Joe. Fred ne diyor? Ben sevmiyorum zaman geçirmeyi kiminle? Joe'yla. Olumsuz bir cümle. Jill ne demiş? I don't trust Betty. Ben Betty'ye güvenmiyorum. Trust. So, bu yüzden I don't share my secrets with her. Bu yüzden ben onunla sırlarımı paylaşmıyorum. Share. Burası da olumsuz bir cümle. Devam edelim. Sally demiş ki Ashley doesn't support me when I need her. Sally Ashley hakkında diyor ki Ashley diyor beni desteklemez. Support. Ben ona ihtiyaç duyduğumda Ashley beni desteklemez. Burada olumsuz bir cümle. Tek olumlu cümlemiz Alex. Cevabımız Adana.